Değerli grup arkadaşlarımız, bugün sizlere mürdüm eriğinde şekil budamasından bahsedeceğim. İşleme başlamadan önce öncelikle sizin sorularınızın, yani bana doğru yöneltmiş olduğunuz soruların birçoğuna şimdiden cevap vereyim ki ona göre yorum yapmak isteyenler ona göre yorum yapar. Ağaç yapraklıyken budama yapılır mı, yapılmaz, daha zamanı değil gibisiyle sorular yöneltiliyor. Sizlere şöyle açıklama yapayım. Değerli arkadaşlar, budama, ilaçlama, beslenme bulunduğunuz bölgenin iklim ve hava şartlarına göre tarihleri değişir. Bu yüzden değerli arkadaşlarımız, şu an bulunduğum yer Afyon, İç Anadolu bölgesindeyiz. Afyonkarahisar'da Türk Hava Yolları'nda çalışan Bülent Bey'in erik bahçesindeyiz. Geçen sene ağacımıza budama yaptık. Fakat şekil için ve verim için bu sene farklı bir uygulama yapacağız. Geçen sene sert bir budama yaparak fazla dal çıkardık, fazla sürgün vermesini sağladık ki bu sene daha güzel sürgünlerle istediğimiz açıda istediğimiz dalları üretebilmek için bir işlem yapmıştık. Bu sene de geçen seneki işlemin ardışık olarak diğer işlemleri sıralayarak her sene budamasını farklı bir şekilde yaparak ağacımızın gelişimini sağlayacağız. Şimdi bulunduğumuz ağacımız mürdüm ağacı, yaklaşık 3-4. Yaprak yılına girmek üzere. Siz budamadan anlamayan veyahut da anlayan arkadaşlar için de söylüyorum bunları. Daha net, daha düzgün seçim yaparak daha sağlıklı dalları nasıl tercih edebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Önce böyle bir ağacınızı içi karışmış, çok sürgün olan bir ağacımızı gördüğünüz anda hangisini daha iyi, çok net tercih edebileceğinizi şu şekilde anlayabilirsiniz. Ağacımızın sağından solundan bakarak, ağacın yanına yaklaşmadan önce uzaktan kontrol ederek, değişik açılarda bakarak ağacımızın hangi dalları içeri doğru baskı ağacın içine gidiyor ya da hangi dallar hangi dalların üzerine baskı yapıyor, yaşam alanını kısıtlıyor. Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunları daha iyi daha iyi tespit edeceksiniz. Ayrıca budamanın maksadı nedir? Budama ağacımızın kök ile gövde arasındaki fizyolojik yapıyı dengede tutarak kendimiz kontrol altında ağacın büyüyerek daha iyi verim almasıdır. Daha doğrusu bir küçük not daha geçiyorum, dipnot daha arkadaşlar. Ağacımızın arasına güneşin girmesini sağlayarak, rüzgarın girmesini sağlayarak ağacımızın manteri bakterilerden uzak tutarak ağacımız istediği gibi net bir şekilde bütün dalları güneş alırsa eğer, şayet ağacımız birbirleriyle güneş almak için yarışmayacak. Ağacımız hem kaliteye hem meyve hem de kendine çalışmış olacak. Şimdi başlayalım budamamıza. Bu ağacımızın lideri ortada belli. Lider dediğimiz değerli arkadaşlarımız, ağacımızın gövdesindeki ortasından çıkan ana dala lider deriz. Lidere baskı yapan yan taşlarımız var. Bakın bu arada fazlalık var. Biz budama yaparken ne yapacağız? Şu şekilde dışarıya doğru olan bu sürgünü tercih ederek ağacımızın dışarı doğru, ana gövdeden dışarıya doğru büyümesini sağlayacağız. Bu şekilde sıfır bir kesim yaparak Ağacımızı aynı şampanya bardağı gibi dışarıya doğru açtıracağız değerli arkadaşlar. Önce ağacımızın taçlarını dışarı açtırarak bu şekilde ağacımızın bir ana gövdesini oluşturalım. Güneşin girmesini engelleyen, içeriye baskı yapan dallarımız varsa bu şekilde çıkartırız. Bakın ağacımız hafif hafif aralanmaya başladı. Şöyle çekelim arkadaşlar. Bakın ağacımız bu, ana lider bu. Fakat yan tacımız hem dikey olarak hem de yatay olarak gitmiş. Biz yatay olarak dışarıya doğru yönlenmiş olan dalımızı tercih edeceğiz. Bu dalı tercih edeceğiz. Burayı sıfır bir kesim yaparak dışarıya doğru bu şekilde açtıracağız. Yine aynı şekilde diğer taşlarımıza da uygulamasını bu şekilde yaptıktan sonra ağacımızın içindeki fazla dalları aldıktan sonra değerli arkadaşlar ağacımızın ilk tacını oluşturduk. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ağacımız burada iki tane çatal olmuş. Liderimiz tek lider olarak, ana modifiye lider olarak gitmesini sağlayacağız. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Ya bir tanesini iptal edeceğiz. Dibinden iptal edip tek lider yapacağız ya da diğer tacı bu şekilde dışarıya doğru yönlendirme yaparak liderimizin meydana gelmesini sağlayacağız. Ağacımızın dışarı doğru giden dalını bulduktan sonra bu şekilde kesim yaptık. Bakın burada da çatallaşmış. Şimdi budamanın felsefesi değerli arkadaşlar, sadece dal kesmek değil, mantıklı olan dalı bulabilmek, tercih edebilmek. Bakın geçen sene tepeden bir kesim yapmışım. Fakat arkasının altından asıl liderimiz bu. Ama ağacımız bu lideri kabul etmemiş. Ben aşağıdan daha sağlıklı bir lider olarak ilerleyeceğim demiş ve bir tanesini zayıf bırakmış. Diğerini de değerli arkadaşlar güçlü olmuş. Biz ağacımızın dilinden anlayarak onu güçlü olan dalı tercih ederek, zaten ağaç tercih ederek kesim yapacağız. Zaten ağaç size bunu söylüyor. Budatmak istediğini, üzerinde birçok dal varsa budanacak olan dalı zaten ağaç daha yavaş geliştiriyor. Öldürmese bile, içinde öldürmese bile onu zayıflatıyor. Ağaç büyümek istediği taraftaki dalı daha çok güçlendiriyor değerli arkadaşlarımız. Ağacımızın şeklini yaptık. Şimdi bu ağacımız hem meyveye hem de gelişime yönelik budama yapacağız. Bakın bu şekilde bırakırsak komple meyve tutacak bu bıraktığımız sürgünler. Fakat ağacımızın büyümesi biraz daha durağan olacak. Biz bu ağacımızı daha çok hızlandırabilmek için bırakmış olduğumuz sürgünleri, bakın buna dikkat edin arkadaşlar, bırakmış olduğumuz sürgünleri en az kısa mesafesi olan 80 santimden aşağı kesmeyeceksiniz. 80 santimden aşağı keserseniz ne olur arkadaşlar? Daha sert kesimlerde meyve ağaçlarında birden fazla sürgün çıkartır. O birden fazla çıkan sürgünler de ağacımızın içini doldurduğu için güneşin girmesini engelleyecek. Bu şekilde uzun bir kesim yaparsanız sürgün çıkacak ama daha az sayıda sürgün çıkacak ve bırakmış olduğunuz genç sürgün %75, %80'ine kadar meyve gözü oluşturacak. Bu görmüş olduğunuz yaprakların dibindeki küçük gözler meyve buketi oluşturarak ağacımızın komple meyve tutmasını sağlayacak. Şimdi bırakmış olduğum sürgünleri eğer 80 santimden uzunsa ben bu şekilde kesimler yaparak arkadaşlar bunları 80, en az 80 santim arkadaşlar meyve istiyorsanız, meyve yüklemesini de istiyorsanız en az buradan burası 80 santimden kesim yaparken de bu şekilde dış gözüne doğru bırakırsanız ağacımız buradan çıkacak sürgün dışarıya doğru geniş açıda büyüyeceği için ilerleyen zamanlarda ağacımızın daha rahat hava almasını sağlayacak. Evet, bütün bırakmış olduğumuz sürgünleri kesimini yaptık. Şimdi lider birinci tacını oluşturmuş. Değerli arkadaşlarımız burada 1, 2, 3, 4 tane birinci tacını oluşturmuş, ikinci tacını oluşturmuş ve liderimiz. Lider iki taç arası normalde en az 60-70 santim, 80 santime kadar olur. Aradaki mesafeyi uzun bırakırsanız ilerleyen zamanlarda güneş içine çok güneş ışınlarına çok maruz kalacağı için ana gövdede güneş yanıklarına dan dolayı ağacımızın üzerindeki bitkinin lif dokusuna, iletişim demetlerine güneş ışığı sıcaklığı vurduğu için zarar görecektir. O yüzden bu taçlar arasını çok yüksek yapmayacaksınız. Çok alçak yaparsanız bu yan dallar birbirinin üzerine binerek birbirinin yaşam alanını kısıtlar. Ama çok uzun da yaparsanız bu sefer güneş yakar. Belirli bir oranda. Yani şimdi ben buradan tacı almışsam ikinci tacımın nereden çıkmasını istiyorum? 80 santim, 90 santim diyerek bu şekilde bir kesim yapacağım. Şimdi kestiğim yerden bir diğer sene gözün yanından daha yukarı gidecek ve buralardan yandan çıkartarak ağacımızı spiral bir şekilde çevredeki taşları yayarak arkadaşlar ağacımızın formunu oluşturmuş bulunacağız. Şimdi şöyle uzaktan size bir daha göstereyim ağacımızın tamamlanmış halini. Bu görmüş olduğunuz ağacımızın yan taşlarını açtık dışarıya doğru. Ortasından da modifiye liderini yaptık. Ağacımız istenilen forma ulaştı. Değerli takipçilerimiz, değerli üyelerimiz, bundan sonraki budamalarımızda sizlere her tür ağacın belirli yaşlarına göre küçükken fidanken nasıl budanır, gelişince 5-6 yaşındayken nasıl budanır, buna benzer yaşına göre, boyuna göre, cinsine göre her yaşta fidanlarımızda budamalarımızı göstererek siz değerli üyelerimize yardımcı olmaya çalışacağız. Bizim hiçbir menfaatimiz yok. Önemli olan atalarımızın bize bir miras bırakmış olduğu vatanımızdaki yeşil doğaya sahip çıkarak bir nevi biz de kendi üzerimize düşeni yapmak bulunmaktayız. Siz değerli dostlarımızdan Ricam, beğenmiş olduğunuz, yararlı olacağını düşündüğünüz videolar varsa kendi sayfanızda paylaşabilirsiniz. Diğer arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz. Bu bilgi paylaştığı çoğalır. Bu yüzden daha geniş bir kitleye ulaşarak ülkemizde daha sağlıklı, daha kaliteli ve daha yeşil bir ortam yaratmış oluruz. İnşallah sizlere faydalı olabilmişimdir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.